Başladı.
Anlamıyorum. Evlenmeyi reddediyorsun ama bekar hayatın nimetlerinden de tam olarak faydalanmıyorsun.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bana stickerlardan gözlük yapacağız.
Resmen hayatını arakla yaşıyorsun. Baba, evlenmeyi reddetmiyorum.
Bu bir istek videodur.
Sadece doğru kadınla evlenmek istiyorum, tamam mı?
İyi seyirler.
Israrcı olmak istemezdim ama sadece mutlu olmanı istiyorum. Sevgililer gününü yalnız geçirmeni istemem.
Yine bana bir tane gözlük yapacak.
Yalnız olmayacağım. Düğüne gidiyorum. Ah, işte bu harika. Düğünler kadınlarla tanışmak için harika yerlerdir. Kim evleniyor? Jody.
Ama doğrusu ben gözlük yapmayı da seviyorum.
Jody mi?
Bu arada arkadaşlar bunu ben Zoe yaptım.
Ne oldu? Ne var? Sen ciddi misin? Baba. Bak geveze yapma.
Stickerlarımı gösteriyorum arkadaşlar.
Biz hala arkadaşız.
Sen bir çekil bari.
Eski nişanlının sevgililer gününde evlendiğini görmek kalbini kırabilir oğlum.
Çekildim.
Hayır, biz bunları geçtik.
Stickerlar.
Aslına bakarsan mutlu bir sayfa açacak gibi olacağım.
İşte burada minişlerin baskısı.
Rahatlayacağım yani. Bana sorarsan bu kötü bir fikir.
Burada kalp. Burada pepper.
Bence düğüne gitmemelisin.
Burada poşet. Burada Blight ve Milka.
Hadi düğüne gitme. Birlikte Vegas'a gidelim ve şansımız yaver giderse birkaç kadınla tanışalım.
Burada gül çiçeği.
Evet, 77 yaşındaki babamla birlikte kaçamak yapma fikri kulağa ne kadar cazip gelse de düğüne gideceğimi söyledim bile.
Burada kalp. Burada gözlük. Burada şey vardı.
Ama teklifin için sağ ol, hadi.
Burada Penny vardı. Burada da Zoe vardı. Tam Zoe'de bunu yaptım zaten böyle.
Selam, nasılsın? Teşekkür ederim.
Olacaktı.
Bir bira alabilir miyim?
İşte biz bunu yapıştıracağız.
Ben bir kozmopolitan alacağım. Hemen geliyorum.
Tap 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 tap.
Kozmopolitan mı? Bu kadınların içeceğiymiş gibi değil mi?
Hemen yapıştırıyorum arkadaşlar.
Aa, evet. Evet, ben içene alıştım.
Güzel olacak. Çıkartalım.
Yani o ne içerse ben de aynısını içiyorum.
Bu birazcık zor çıkıyor.
Ha, öyle mi? Evet. Eşin mutluysa sen de mutlusundur.
Söylemesi. Çıkardım vallahi.
Güzelmiş. Eşin mutluysa sen de mutlusun.
Arkadaşlar arkası böyle.
Kafiyeliymiş, bunu sevdim. Ha, evet, teşekkür ederim.
Burası da böyle. Yapıştırıyorum artık.
Aa, vay canına, Judy'ye bak. Harika görünüyor, öyle değil mi? Hı. Evet, iyi görünüyor.
O burnu kapandı.
Onun kalıcı bir güzelliği var ya. Bilirsin, annesine bak. Aa, ne kadın ama.
Tamam, bunu istediğim zaman çıkarım ben artık. Dur.
Genleri iyi.
<laughs> Vallahi komik oldu.
Hadi ama. Bak, Judy ile evlenmek için 5 senen vardı, tamam mı?
Bir de şöyle olsun.
Yanlış hatırlamıyorsam evlenmemek için bir sürü bahane vardı.
Ah.
Evet, biliyorum, onları
Gözükmüyor ama önde yapsana.
Heh.
hatırlamaya çalışıyorum. Ah, Eddie, milyonlarca sebep vardı.
Durun arkadaşlar.
Fantazi futbol takımımı sevmiyor, yemeğini benimle paylaşmıyor, yeni şeyler denemiyor.
Şurada yapalım şöyle.
Alo, benim sesim öyle değil ama. Sesin tam olarak öyleydi. Tam olarak böyle. Sesim İtalyan farelerine benziyor.
Bu da olmadı böyle.
Biraz benziyor. Ben böyle konuşmuyorum. Aa, evet, bunu hatırladın mı? Şeker dükkanından nefret ediyor. Peki şeker dükkanından neden nefret ediyordu? Sincap'ın sahte göründüğünü söylüyordu. Aa. Bu seni de rahatsız eder.
Şimdi oldu arkadaşlar.
Ah, kesinlikle. Tabii sincap sahte göründüğü için mutlu olma şansını çöpe at.
Az görünüyor.
Hadi ama dostum, sen hiç evlenmedin.
Gördüğünüz gibi tarz oldu.
40 yaşına geldin. Bir noktada cesaretini toplayıp evet demen gerekecek.
Böyle yan
Ben evlendim ve tanıdığım en mutlu adım.
öyle oldu.
Merhaba Eddie.
Merhaba.
Arkadaşlar bir de bunun içine bir
Merhaba. İyiyim, sen nasılsın?
İyi, iyi. Yüzmüyor musun?
tane dövme yapacağım.
Hayır.
Aa, güzel, güzel.
O dövme de tam şey olacak.
Greg hayatım, gitmemiz gerek. Masamızdaki herkes yerine oturdu.
Hemen geliyorum tatlım.
O benim için mi?
Hayır, bu onun.
<laughs>
Ne
Evet.
Asla, benim o.
olsun dövme? Dövme yapmayacağım.
Hangi masadasın Eddie?
En az şunlar var.
Bakalım ben hangi?
Uzaktan göstereyim.
34. masa.
Aa, o çok yazık. Biz 11'deyiz.
Pet
Ha, evet.
Tamam, sonra görüşürüz.
Shop.
Bana dans borcum var.
Tamam. Tamam.
Biliyoruz Pet Shop.
Unutma.
Unutmam.
Gitmem gerek.
Şuradan göstereyim sizlere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bay bay.